Yıl iki bin yetmiş yedi. İnsanlık nükleer bir savaş sonrası boku yemiş ve hayatta kalabilen küçük bir azınlık Vault-Tec adı verilen bir firmanın yaptığı Vault'lara yani sığınaklara saklanmış. Fallout serisi nükleer savaşın ardından dünyanın radyoaktif bir çöle dönmesi ve savaştan onlarca yıl sonra insanların nasıl hayatta kaldıklarını ele alıyor.
<laughs> Ben bütün siz mal değnekleri öldü sanıyordum.
Hayatta kalabilen insanlar devasa yeraltı mahzenlerine saklanan Vault Dweller'lar yani sığınak sakinleri. Bunlar dışında Wasteland'in garibanları, bir şekilde radyoaktiviteden dolayı değişik bir insansı hale gelmiş ghoul'lar ve neydi belirsiz radyasyondan dolayı mutasyona uğramış bin bir türlü farklı yaratık. Ha bir de Raider'lar. Şimdi gelin sizinle Fallout'un Vault'ları bizim için ne kadar güvenli ve ne kadar yaşanabilir biraz bunu inceleyelim. Az önce söylediğim gibi büyük felaket iki bin yetmiş yedi yılında oldu. Oyunlar çok farklı zamanlarda geçse de dizinin geçtiği yılda iki bin iki yüz doksan altı. Yani büyük felaketten tam yüz on dokuz yıl sonrası. Dizi büyük felaketten yüz on dokuz yıl sonra geçiyor. Nükleer bir felaket olup insanlar iki yüz sene yer altında yaşadıktan sonra teknolojinin nasıl gelişeceğini anlamak tabii ki zor olsa da nükleer felaketin olduğu yıl olan iki bin yetmiş yedide de Fallout dünyasının teknolojisiyle bizimkini kıyasladığımızda arada bariz farklar bulmak mümkün. Fallout dünyası biraz daha günümüz dünyasının yetmişleri gibi bir evrende yaşıyor. Belli başlı teknolojileri günümüz teknolojisine kıyasla çok fazla gelişmiş olmasına rağmen mesela süper bilgisayar yapma konusunda bizden çok daha gerideler. Bu nedenle bu büyük nükleer savaşı yaparken kullandıkları silahlar tam olarak ne bilmiyorum ama eğer nükleer bir felaket varsa hidrojen bombası kullanmadıkları kesin. Şimdi ortamlarda satmalık bilgi geliyor. Hidrojen bombaları termonükleer bomba olarak geçseler de nükleer bir atık bırakmazlar. Yani patladıktan sonra atom bombası olarak bildiğimiz klasik nükleer bombalar gibi etrafa nükleer bir serpinti bırakmazlar. Dizide gördüğümüz üzere etrafta bariz bir radyasyon problemi var ve buna sebep olacak şey kesinlikle bir termonükleer bomba, yani hidrojen bombası değil, atom bombası olarak bildiğimiz bir nükleer bomba. Yani hikayenin başında iki bin yetmiş yedide ülkeler birbirlerine nükleer saldırılarda bulundu ve yeryüzünde hayatta kalabilen insanların bir kısmı Vault'lara kaçtı. Bu arada ben bunu ağız alışkanlığından dolayı Vault diyorum ama bu Vault'u sığınak, kasa veya mahzen olarak da çevirebilirsiniz. Peki insanlık gerçekten Vault-Tec'in bu olağanüstü teknolojilere sahip aşırı güvenli sığınaklarında hayatta kalabilirler mi? Öncelikle bunların bizi birkaç farklı radyasyon türünden koruması gerekiyor. Temelde bizi koruması gereken parçacıklar alfa, beta ve gamma parçacıkları, bununla beraber nükleer serpintiden kaynaklanan iyonize radyasyonla karşı karşıyayız. Radyasyondan korunmak için temelde elimizde üç tane unsur var. Birincisi zaman, ikincisi mesafe, üçüncüsü de korunma miktarımız. Yani zamandan kastım radyasyona mümkün olduğu kadar kısa süre maruz kalmak, mesafeden kastım radyoaktivitenin olduğu merkezden mümkün olduğu kadar uzakta olmanız ve koruma derken de tabii kendinize belli başlı türde kalkanlar edinebiliyor olmanız gerekmekte. Vault Dweller Survival Guide ya da Türkçe'ye sığınak sakinlerinin hayatta kalma kitapçığı olarak çevirebileceğimiz kaynakta. Vault on üç hakkında şöyle bilgiler yer alıyor. Vault on üç yerin altmış metre altında ve yaklaşık üç metre kalınlığında bir çelik kapıyla korunuyor. Bilim insanları halihazırda yüksek ısıya, yüksek basınca ve radyasyona dayanıklı malzemeler geliştirme konusunda çalışmalarını devam ettiriyor. Mesela karbon nanotüp duvarlar hem radyasyona karşı dayanıklı hem de çekme ve basma gelmelerine karşı aşırı dayanıklılar. Yani üstündeki çok yüksek miktarda toprağın ağırlığını da rahatlıkla taşıyabilecek düzeyde. Ve karbon nanotüpler dayanıklılık açısından aynı ağırlıktaki çelikten yaklaşık yüz kat daha dayanıklı.
Bu durumda Vaultlarımızı böyle şeylerle güçlendirirsek, içine biraz da kurşun eklersek radyasyona, basınca ve diğer farklı faktörlere karşı mümkün olduğu kadar dayanıklı hale getirebilmemiz mümkün. Yani neticede evet, yerin altında böyle sığınaklar yapabiliriz gibi görünüyor. Ama esas sorun sığınakların içinde hiç dışarı çıkmadan yüzlerce yıl hayatta kalabilmek. Sığınaklarda uzun süre hayatta kalmak, yani sığınakta uzun süreli ve refah dolu bir yaşam sadece kalın duvarlardan fazlasını gerektiriyor. Bizim en temelde elektriğe, suya, yiyeceğe ve solunabilecek havaya ihtiyacımız var. Eğer ambarlarımız varsa bunların depolama alanı sınırlıdır ve bir süre sonra yiyeceğimiz biter. Eğer su tanklarımız varsa bir süre sonra bu su tükenecektir. Veya aynı şekilde fosil yakıtlarımız da bir süre sonra bitecek ve bununla beraber havayı da kirleteceği için bunlar bizim için seçilebilir opsiyonlar olmaktan çıkıyor. Şimdi bakalım elimizdeki en mantıklı yöntemler neler? Yerin altmış metre altındaysanız ve Deathclaw'ların güneş panellerinizi yok etmesini istemiyorsanız güneş enerjisi de seçilebilir bir yöntem olmaktan çıkıyor. Az önce de bahsettiğim sığınak sakini hayatta kalma el kitabına göre farklı sığınaklar farklı şekillerde enerji üretebiliyor. Mesela Vault sekiz nükleer güçle çalışan bir santrale sahip. Vault on üç jeotermal enerjiyle çalışan jeneratörler kullanıyor. Bununla beraber alternatif bir yöntem olan yakıt hücreleri de gerçekten çok fazla işimize yarayabilir. Yakıt hücreleri hali hazırda elektrik ve ısı üretebilirken aynı zamanda dışarıya su da çıkarıyor. Bu noktada bizim ihtiyacımız olan tek şey yakıt hücresine koyacak hidrojen. Nükleer savaştan sonra alt etmemiz gereken başka bir problem de arıtılmış su. Yani radyasyondan arındırılmış su. Halihazırda dünyamızda bu tip bir saflaştırma yöntemi olarak, yani radyoaktif maddeleri sudan arındırmak için grafen oksit kullanabiliyoruz. Onlar da iki bin yetmiş yedi yılında bir şekilde bu teknolojiye aşina olup bunu kullanabilirler. Tam olarak nasıl çalıştığını bilmesek de Fallout bir ve ikide su arıtmak için değişik cihazlar kullandıklarını da görebiliyoruz. Peki ya yemek? Yemek problemini nasıl çözüyoruz? Yani yerin altmış metre altındayız ve bir şekilde yemek üretmemiz gerekiyor. Burada ben Sığınak Sakini Hayatta Kalma kitapçığının on üçüncü Vault için olan yemek üretme metodunu çok beğendim. Direkt olarak Türkçe'ye çevirirsek sulu tarım çiftlikleri. Bunun ne olduğunu daha detaylı merak eden arkadaşlar için internette aquaponik tarım yazarak minik bir gezinti yapmalarını tavsiye ederim. Aquaponik tarım temelde iki tane havuza dayanıyor. Havuzlarından bir tanesinde balık yetiştiriyoruz, diğerinde de bitki yetiştiriyoruz. Bildiğimiz klasik toprağa bağlı tarımda bitkilerin hayatta kalabilmesi için ihtiyaç duyduğu belli başlı kimyasallar, belli başlı besinler var. Ve biz burada balıklardan çıkan atıkları bitkilerin ihtiyaç duyduğu besinlere dönüştürmeye başlarsak elimizde basit ama işlevsel bir döngü kalıyor. Temelde işlem şöyle çalışıyor. Balıklar azot salgılıyor fakat azot, yani çok fazla miktarda nitrojen balıklar için zehirli olduğu için biz bu nitrojeni balıkların olduğu havuzdan alıyoruz. Nitrojen aynı şekilde bitkilerin çok ihtiyaç duyduğu, yani azot bitkilerin çok ihtiyaç duyduğu bir materyal olduğu için balık havuzundan aldığımız nitrojeni, yani azotu bitkilerin olduğu havuza aktarıyoruz. Bu durumda basit ama işlevsel bir nitrojen döngüsü oluşturarak kendi kendimize hem toprakta yetiştirilebilen bitkileri hem de balıkları üretmiş oluyoruz. Burada patates gibi şeyleri üretmek biraz sorun çıkarsa da salata yapmak istediğinizde ihtiyaç duyacağınız bütün bitkileri rahatlıkla bu şekilde elde edebilirsiniz. Son olarak yerin altmış metre altında üç metre çelik duvarlarla çevrili sığınaklarımızda biz temiz havayı nereden bulacağız? İçeride yaşayan insan olarak sürekli oksijen tüketeceğiz. Eğer besi hayvanlarımız varsa bunlar da sürekli oksijen tüketecek ve dışarı metan gazı salacak. Bizim bir şekilde bunu dönüştürmemiz gerekiyor. Hadi hayvanların çıkardığı metan gazını bir şekilde yakıta dönüştürüp bunu kullanabiliyoruz diyelim. Ki zaten metan gazı yandığında da su buharı çıkarıyor. O da bizim temiz suya ulaşmamız açısından bir kaynak. Fakat yine de temiz oksijen bulurken biraz zorlanacağımız kesin. Yeryüzüne ulaşan hava kanalları yapamayız. Bu hem Raider'lar için hem de Yeryüzündeki diğer tehditler için bizim için kötü olur. Üstelik bunların sürekli olarak dışarıdan da bakımının yapılması gerekir. Az önce suyu ve besini depolayamayacağımızdan bahsetmiştik. Aynı şekilde oksijeni de depolayamayız. Çünkü bir süre sonra bu da biter. O zaman bize bir şekilde oksijen üretebilecek cihazlar gerekiyor. E bir dakika. Biz demin bir şekilde bitki yetiştirmenin yolunu bulmamış mıydık? E bunu da zaten toprakla değil suyla yapıyorduk. E al sana çözüm. Bitkilerin bulunduğu suya biraz alg eklersek sudaki algler ve bitkiler havadaki karbondioksiti toplayıp bunun karşılığında kendilerine şeker üretirken dışarıya da oksijen verecekler. Bu esnada tabii ki güneş ışığına ihtiyaç duyuyorlar ama güneşle aynı dalga boyunda ve aynı enerjiye sahip ışınları yapay olarak göndermek mümkün. Buna benzer şeyleri halihazırda günümüzde seracılık adı altında biz zaten yapıyoruz. E bu durumda sanırım bir Vault için önümüze çıkabilecek bütün sorunları çözmüş bulunmaktayız. Halihazırda iyi bir barınağımız var, elektriğimiz var, temiz suya erişimimiz var, gıdaya erişimimiz var ve temiz havaya erişimimiz var. Nükleer kıyamet sonrası bir insan bundan daha fazla ne isteyebilir ki? O yüzden siz de nükleer felakete karşı önleminizi bir an önce alın ve çok geç olmadan aileniz için en iyi Vault-Tec sığınağında yerinizi ayırtın.